Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Kampımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki tüm konuları bitirmiştik. Şimdi geldik işlenen tüm konulardan denememize. Bakalım bu denemede ne yapacaksınız? Bakalım kampımız verimli geçmiş mi? Hiç bekletmeden dilerseniz sorularımıza geçelim. İlk konudan başlıyoruz. İlk konumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi. Bakıyoruz şimdi. Aşağıdaki İslamiyet öncesi Türk topluluklarından hangisi hem Orta Asya'da hem de Avrupa'da siyasal varlık göstermiştir? Şimdi Hazarlar Kafkaslara yakın bölgede kurulmuş ve bunlar Museviliği benimsemiştir. Bu değil. Köktürkler Ötüken'de kuruldu. Kurucusu Bumin Kağan'dır. Kardeşi İstemi Yapku ile birlikte devleti yönetmiştir. Türgişler yerleşik hayata geçen ikinci Türk devletidir. Bağ döneminde para basılmıştır. Orta Asya'da kuruldu. Uygurlar merkez Karabalsagun. Kurucu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Cevabımız Avarlardır. Avarlar hem doğuda hem batıda devlet kurdukları için hem doğuda hem batıda devlet kurdukları için bunlar Hristiyanlığı benimseyecekti. Değerli arkadaşlarım, cevabımız Avarlar. Bu gitti. Devam ediyoruz. Nizamiye Medresesi Selçuklular tarafından aşağıdaki İslam devletlerinden hangisinin sınırları içerisinde kurulmuştur? Abbasilerin hangi okulu vardı? Beytül Hikmesi vardı değil mi? Bu değil. Bu ne eledik? Anadolu Selçuklu Devleti'nin Karatay Medresesi vardı. Bu da değil. Eyyubiler Hıttin Savaşı'yla Kudüs'ü geri aldı Selahaddin Eyyubi. Karahanlıların... Bir dakika, bir dakika. Biz ne yaptık ya? Bir dakika. Şimdi sevgili arkadaşlarım, kendimi kaybetmişim. Hangi devletin sınırları içerisinde diyor. Devletten bahsetmiyor. Abbasileri bırakalım. Karahanlıların Semerkant'ı var. Kendimi bir anda kaptırdım. Bu da değil. Danişmentlilerin yağı basan var. Değerli arkadaşlarım, hangi sınırlardaydı? Ekstra bilgi olsun size, Beytülhikme Bağdat'taydı. Nizamiye Medresesi. <laughs> Gerçekten kusura bakmayın, kendimi kaptırmışım. Cevabımız Abbasiler, Bağdat. Geçiyoruz bu soruyu. Hemen geçelim. Devam ediyoruz. Umarım yanlışlık yoktu. Ekstra bilgi de verilmiş oldu. Bu gelişmeye bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakıyoruz. Bizans İmparatorluğu'nun ölümü sonrasında oğlu Ioannis ile taht mücadelesine girişen Saray Bakanı Kantakuzen amacına ulaşmak için Orhan Bey'den yardım istemiştir. Şimdi Kantakuzen zor durumda kalmış ve Osmanlı Devleti hükümdarından yardım istiyor. Bizans'ın Anadolu'daki toprakları kaybetti. Anadolu ile ilgili bir gelişme var mı? Yok değil mi? Metnin dışına çıkmıyoruz. Bu gelişmeye bakılarak diyor. Bir eleyelim. Gitti gitti. Anadolu Türk Birliği'nin sağlandığı Kantakuzen yardım istemiş. Anadolu Türk Birliği ile alakalı bir durum burada yoktur değerli arkadaşlarım. Bu da gitti, bu da gitti. Bizans'ın düzenli veraset sistemine sahip olmadığı, verasette demek kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demektir. Yani taht kavgaları varsa veraset sistemi belirsizdir. O yüzden cevabımız yalnız 3'tür. Bunun sonucunda Çimpe Kalesi Orhan Bey'e verilecekti. Devam ediyoruz.
1. Süleyman yani Kanuni döneminde aşağıdakilerden hangisi başarısızlıkla sonuçlanmıştır? Şimdi Sakız Adası'nı aldık. Kanuni Sultan Süleyman Sakız Adası'nı aldı. Başarılı. Malta'yı bırakalım. Cerbe Savaşı, komutan Piyale Paşa'yı mutlaka mutlaka unutmamamız gerekir. Batı Akdeniz ve Kuzey Afrika üstünlüğü burada sağlanıyor. Tamam, bu da doğrudur. Rodos kuşatması 1522 yılında Rodos alınıyor. Başarılı. Belgrad 1521, bu da alınıyor. Başarılı. Ancak Malta kuşatması Turgut Reis'in vefatından dolayı kuşatma kaldırılıyor. Cevabımız B şıkkı. Geldik geldik. Şimdi Osmanlı Devleti'nin Avusturya karşısında antlaşmalar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak sıralanmıştır? Bakıyoruz şimdi. Siyasi ve ekonomik üstünlüğü kurduğu hangisiydi? 1533 İbrahim Paşa yani İstanbul Antlaşması'ydı. Dinliyorsunuz değil mi? Üstünlüğünü kaybedip eşit duruma geldiği, ya toparlayamıyoruz ya. Şimdi üstünlüğünü kaybedip eşit duruma geldiği Zitvatoruk'tu. Şöyle kısaca yazayım. Toprak kaybına uğradığı Karlofça'ydı. Tamam. Şimdi şıklarda arayalım. Yazı da yazı olsa. Şimdi siyasi ve ekonomik üstünlüğü kurduğu hangisiydi? İstanbul'u değil mi? İstanbul olmayan yerleri diyelim. İki Zitvatoruk olacak. Vasvar alınmış. Vasvar neydi? Osmanlı'nın Erdel üstünlüğü sağlanıyordu Avusturya karşısında. Cevabımız A şıkkıdır. Değerli arkadaşlarım, İstanbul ile üstünlük, üstünlüğünü kaybettiği Zitvatoruk, toprak kaybına uğradığı Karlofça. Devam ediyoruz şimdi. Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyıl sonlarında imzaladığı antlaşmalardan bazıları şunlardır. Bu antlaşmalardan hangilerinin imzalanmasında Fransa'da çıkan ihtilal etkili olmuştur? Buraya yıldız bırakıyorum. Doğru yapanlar yorumda bana belirtiyor. Şimdi size açıklamasını yapacağım. Küçük Kaynarca ve Aynalı Kavak Tehkimnamesi. Bu ikisi Kırım'la ilgili olan bir durumdur. Küçük Kaynarca ile Kırım bağımsız oluyor. Aynalı Kavak Tehkimnamesi'nde Şahin Giray'ın hükümdarlığı kabul ediliyor. Tamam. Fransız ihtilali ile alakalı bir durum bu ikisinde yoktur. Ancak Ziştovi 1791 yılında Avusturya ile imzalandı. Fransız ihtilalinden dolayı Avusturya savaştan çekildi. Ayrıca Yaş Antlaşması da Rusya ile yapılıyor. Bize sadece Ziştovi verildiği için cevabımız C şıkkıdır. Doğru yapanlar yorumda belirtiyor değerli arkadaşlarım. İyi soruydu. Devam ediyoruz. Umarım kampımız verimli geçmiştir. Bu gelişmelerin özellikleri arasında seçeneklerde eşleştirildiğinde... Bir dakika. Biraz yavaş gitmem lazım. Bu gelişmelerin özellikleri aşağıdaki seçeneklerle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Bilgimizin iyi olması gerekir. Senedi ittifakın ilanı, Tanzimat Fermanı, Islahat, 1. Meşrutiyet. Şıklara bakalım şimdi. Şöyle yapalım. Kanun üstünlüğü anlayışı Tanzimat'tı değerli arkadaşlarım. Bu doğrudur. Ayanların varlığı hukuken tanındı 2. Mahmut ile Senedi İttifak. Bu da doğrudur. Halkın ilk kez yönetime katılması meşrutiyet var mıydı? Meşrutiyet de var. 2. Abdülhamit. Çok partili hayat bırakalım. Gayrimüslimlere devlet memuru olma hakkı ıslahat fermanı doğrudur. Çok partili hayat 2. Meşrutiyet dönemidir değerli arkadaşlarım. Cevabımız D şıkkı 1908.
Devam ediyoruz. Bu soru da iyi. Osmanlı Devleti'nde yönetilen sınıfı oluşturan reayanın ödediği vergilerden bazıları şunlardır. Bu vergilerden hangilerinin örfi vergiler arasında yer aldığı söylenebilir. Şimdi şerri vergiler hangisiydi? Cizye, öşür, haraç ve anamdı değil mi? Bunlar öşridir. O yüzden ikisini eledik. 2 ile 3 varsa direkt geliyoruz. Cevabımız avarız ve çift bozandır. Peki avarız ne demek? Olağanüstü durumlarda alınan vergi iken çift bozan toprağını boş bırakandan alınan vergidir. Cevabımız 1 ile 4'tür. Cizye gayrimüslimlerden alınan vergidir. Baş vergisi askerlik yapmamaları karşılığında alınır. Öşür Müslümanlardan alınan ürün vergisidir. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Meşrutiyet dönemi gelişmelerinden biri değildir? İkinci Meşrutiyet. Tarihimiz 1908 ile 1919 değil mi? Yani Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar İttihat ve Terakki vardı. Bakıyoruz. Türkçülük anlayışı etkinlik kazandı mı? Kazandı. İttihat ve Terakki. Azınlıkların da Müslümanlarla birlikte yönetime katılmaya başlaması bırakalım. Padişah 2. Abdülhamit'in tahtını kaybetmesi, onun yerine 5. Mehmet Reşat geldi. Hükümet üzerinde meclis denetimi artırıldı mı? Artırıldı. Meclis daha da güçlendi. Parti ve cemiyet kurma hakkının getirilmesine yönelik anayasa değişikliği yapıldı. Ahrar Partisi kuruldu. Prens Sabahattin önderliğinde, sonrasında diğer partilerde kurulacaktı. Cevabımız B şıkkıdır. Bu zaten 1. Meşrutiyet'te verilmişti değerli arkadaşlarım. Osmanlıcılık fikir akımı etrafında şekilleniyordu. Devam edelim şimdi. Milli mücadeleye bakalım. Bunlardan hangilerinde Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi belirtilmiştir? Şimdi 22 Haziran 1919. Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi ve yöntemi belirtildi. Gerekçeyi biliyor muyuz değerli arkadaşlarım? Gerekçe, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Öncüllerde var mı? Üçüncü öncülde var. Bir diğer gerekçemiz İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmemektedir. Bu da milletimizi yok saymaktadır. İkinci gerekçe var mı? Var. İkinci öncül ne diyor? Askeri ve milli kuruluşlar hiçbir şekilde dağıtılmayacaktır. Bu gerekçe değildir. Buradaki amaç direnişi sağlamlaştırmaktır. Bu gitti. Cevabımız 1 ile 3'tür. Peki amaç ve yöntem neydi? Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Devam ediyoruz. Güçler Birliği'ne geldik şimdi. Birinci TBMM. Bu tedbirler TBMM'nin aşağıdaki yetkilerinden sırasıyla hangileriyle ilgilidir? Bakalım TBMM'nin iç isyanlara karşı aldığı tedbirlerden bazıları şunlardır. İstanbul hükümetinin işlemleri ve atamaları geçersiz sayılmıştır. Biz buna yürütme diyoruz. Artık tüm yürütmeyi kim yapacak? TBMM yapacak. İstiklal mahkemeleri yargıdır değerli arkadaşlarım. Bunları bilmemiz lazım. Kanun çıkarılmışsa yasamadır. Uygulama varsa yürütmedir. Tamam. Bir yürütme olacak. İki yargı, cevabımıza hemen ulaşabildik. Şöyle bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Yasama, kanun çıkarma. Uygulama, yürütme, cezalandırma, yargı. Tamam. Devam ediyoruz.
Bu durum antlaşmalardan hangilerinin Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan tarafından da geçersiz sayıldığının göstergesidir. Şimdi Kafkas Cumhuriyetleri değil mi? 13 Ekim 1921 tarihli Kars Antlaşması'nda Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan TBMM hükümetinin tanımadığı hiçbir uluslararası antlaşmayı tanımayacak hükmü yer almıştır. Burada Kars Antlaşması'yla doğu sınırımız kesinlik kazandı. Tamam. Gümrüğü Kafkas Cumhuriyetleri kabul etti. Moskova'yı kabul etti ama Sevr'i kabul etmediler. Kiminle beraber? Sovyet Rusya ile beraber. O yüzden cevabımız yalnız 3'tür değerli arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Ne diyor? Türkiye'de gelişmeleri milliyetçilik, laiklik ve halkçılık ilkeleriyle ilişkili bakımından aşağıdaki seçeneklerden hangisine doğru olarak sıralandırılmıştır? Tarım kredi kooperatiflerinin kurulması halkçılıktır. Kimler için? Çiftçiler için. Türk parası. Türk varsa anahtar kelimemiz Türk. Türkçe Türkiye'ydi. Milliyetçilik değerli arkadaşlarım. Parayı koruma milliyetçiliktir zaten. Halifelik, laiklik. Bir, halkçılık olacak. Eleyelim. İki, milliyetçilik olacak. Nerede? Gözüm gitti ya. Cevabımız B şıkkı sevgili arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Dış politikaya bakalım. Tüm konular var. Atatürk'ün bu değerlendirmesine bakarak Balkan Antantı için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Balkan Antlaşması Balkan devletlerinin birbirlerinin varlıklarına özel saygı beslenilmesini göz önünde tutan mutlu bir belgedir. Bunun sınırların korunmasında gerçek bir değeri olduğu besbellidir. Bunun sınırların korunmasında gerçek bir değeri olduğu besbelli. Türkçeyi unuttuk ya. Tarihimiz 1934. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya Balkan Antantı'nda bir araya geldiler. Şimdi Türkiye Balkan Antantı'na katılsa dış politikada etkinliği artar mı? Artar. Sınırları korur mu? Korur. Değil mi? Güvenli ortam oluşturur mu? Oluşturur. Şimdi A şıkkına baktığımızda batı sınırını güvence altına almıştır. Doğrudur değerli arkadaşlarım. Sadabat Paktı'nda da diğer sınırı güvence altına alacaktı. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti üyeliğine giden yolu açmıştır. Umarım düşmediniz burada. Balkanlarda güven ortamı oluşmuştur. Doğrudur. Yayılmacı politikalara karşı caydırıcılık sağlanmıştır. Bu da doğrudur. Türkiye'nin dış politikada etkisi artmıştır. Zaten Bulgaristan niye katılmıyordu? Yayılmacı politika izlediği için. Değerli arkadaşlarım, Milletler Cemiyeti'ne 1932 yılında katılıyor Türkiye. Balkan Antantı 1934. Cevabımız B şıkkıdır. Devam edelim. Çağdaş Türk ve Dünya tarihinde bunun hakkında ben sizlere bilgi verdim. Umarım yanlış yapmazsınız. 1944 yılı ortasında müttefik birliklerinin büyük bir askeri harekatla Normandiya kıyılarına yaptıkları çıkarma ile hangi ülke Alman işgalinden kurtarılmıştır? Cevabımız Fransa'ydı. Etkin olan komutan Eisenhower'dır. Değerli arkadaşlarım, unutmuyoruz Normandiya çıkarmasında. İngiltere'ye Kartal hücumu yapılmıştı Almanya tarafından. Başarısız olundu. Yunanistan Almanya tarafından işgal edilmişti. SSCB Barbarossa harekatından dolayı Almanya'yı geri püskürtmüştü. Norveç'te işgal edilen diğer bir yerdi. Cevabımız Fransa.
Devam ediyoruz. Yakınlaştıralım mı? Yakınlaştıralım. 25 Haziran 1950 tarihinde başlayan Kore Savaşı'na aşağıdaki liderlerden hangisinin başbakanlığı döneminde Türkiye asker göndererek dahil olmuştur? Kore Savaşı'ndan sonra Türkiye NATO'ya üye oldu. NATO'daki ilk temsilci Fatin Rüştü Zorlu'ydu değil mi? İsmet İnönü değil. Niye değil? Çünkü CHP iktidarı yok artık. 27 yıllık iktidar sona erdi. Süleyman Demirel Adalet Partisi'nin lideriydi. 1965 Adnan Menderes kalsın. Turgut Özal ANAP Partisi'nin lideridir. 80'den sonra başa gelecekti. Anavatan. Fevzi Çakmak Millet Partisi'nin kurucu üyelerindendir. İlk başkan Millet Partisi'nin Hikmet Bayur'du. Cevabımız Adnan Menderes'tir. Demokrat Parti lideri. Bakıyoruz. Yukarıda boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakıyoruz. 27 Mayıs 1960 sabahı Türk Silahlı Kuvvetleri içinden bir grup ülke yönetimine el koydu. 38 subay tarafından kurulan ülke yönetimini üstlendi bu komitenin başında. Şimdi komitenin ismi Milli Birlik Komitesi'dir. Kurucu meclisle hiçbir alakası yok. Dörtlü takrir düşüyor zaten. Rüştü Erdelhun'u vermiş bize. Rüştü Erdelhun değil. Kurucu meclis Rüştü hayır. Cevabımız değerli arkadaşlarım, 60 darbesinde yönetime el koyan Milli Birlik Komitesi'dir. Ve Cemal Gürsel bu komitenin başında yer alan kişidir sevgili arkadaşlarım. 4. Cumhurbaşkanımız. Tamam, cevabımız D şıkkı. Gelelim diğer bir soruya. Aşağıdakilerden hangisi bağımsızlığını ilan eden bu devletler arasında yer almaz? Yugoslav lider Tito'nun ölümünden sonra birlik içinde bulunan cumhuriyetler topluluklarının kendi geleceğini belirleme hakkı ilkesince bağımsızlıklarını ilan etmeye başladı. Sevgili arkadaşlarım, Yugoslavya'dan ayrılan devletler şunlardır. Hırvatistan'da tutabilirsiniz. Bosna Hersek, Makedonya ve Karadağ. Tamam. Bu Vojvodina'yı da unutmayın. O da ayrılıyor Yugoslavya'dan. Slovenya da ayrılıyor. Sırbistan da ayrılıyor. Ama Romanya kimden ayrıldı? SSCB'den ayrıldı. Uydu devlet. Sevgili arkadaşlarım, denememiz bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.